Yerde masada konuşurlar biraz sonra. Hadi Şelale. Ne yapıyor acaba? Beklettiriyor beni. Halin mecalin yok. Gidelim doktora.
Sıcaktan sıcaktan oluyor mu herhalde.
İlk zamanlar öyle değildin.
Değildim sıcaktan, o zaman sıcak değildi de hava.
Arayalım mı doktoru? Hayır yani takviye bir vitamin, bir bir şey.
Hı. Alıyorum vitamin.
Hı, doğru. Şelalecim yani sana kısaca nazar değdi diyebilir miyiz?
Kadınlar da öyle diyor. Sana nazar değiyor. Bunlar çekiyor ama Aydın diyor.
Ha, ondan nazar mı değiyor diyor.
Ha, öyle diyor.
Ha. Niye değsin ya? Herkes sana çok sevecen yaklaşıyor. Nazarı değecek bir şey yok ki kimsenin. Onlar batıl inanç. Bak arkadaşları Aydın çekiyor ama sana nazar değiyor diyorlarmış. P. P.